Simülasyon Türk'e hoş geldiniz. Bugün Farming Simulator 15'te uzun bir aradan sonra açtığımız sunucuyu tanıtacağım. Kasaba sistemi olarak hani tanıtmıştık. Bayağı da ilgi oldu. Şu an çiftlikte 6-7 tane şey var. Ayrı tarla var. Kişi var. Şimdi ona girelim çoklu oyuncudan. International. Burada SimülasyonTürk Kasabası yazıyor. Sosnovka haritasındayız. Yeni çıktığı için hani Gold sürümünü destekliyoruz ve katılacak kişilerde Gold sürümü olması gerekiyor. Yani yeni çıkmasa daha önce açsaydık belki işte gerek kalmazdı ama harita yeni ve harita daha da güzel diğerinden. O yüzden Sosnovka haritasında uygulamaya başladık bu sistemi. 10 kişilik modlar burada, katılacak kişiler ana konuda, forumdaki ana konuda modları indirebiliyor. Fakat öyle herkesi almıyoruz. Hani belli bir yaş şeyi var ama yani şöyle söyleyeyim, ben bunu başlatayım. Şifreyi göreceksiniz, göremeyeceksiniz. Ben montajda keseceğim onu. Evet, yani şu an giriyorum. Sosnovka'dayız. Doğu Avrupa'nın bir kasabası. Size yani nasıl olduğunu böyle göstereyim. Kaç tane çiftlik var. Nasıl çalışıyorlar. Yani bizi şey yapan banka modu var ama banka modu çok verimli çalışmıyor. Ayrı hesap sistemi var mesela sunucuda. Multiplayer'da öyle bir sistem vardır. Fakat hani çok iyi çalışmıyor nedense, çünkü ayrı hesap yaparsanız para ona geliyor ama bazen de gidiyor. Tekrar girdiğinde para olmuyor mesela. Garip bir sistem. Banka modunu kurduk. Oyun içi şey modunu kurduk filan. Şu CTRL-Y'ye gelirsek burada göreceksiniz. -2'ye düştü mesela ayrı hesap olduğundan. Evet, yönetici olarak açtım oturumu. Şimdi End tuşuna basarsam banka modu çıkıyor fakat paramız bu kadar. Evet, yani transfer diyor. Buradan herhalde olursa daha güzel olur diye düşünüyorum da bu modu ben pek kurcalamadım. CTRL Y ile olan modu şey yapmıştık. Burada diğer kişilere para aktarabiliyordunuz. Buradan belirleyip transfer yapıyordunuz kendi hesabınızı, sonra ona gönderiyordunuz. Bunu çözeceğiz yani. Çünkü şöyle göstereyim şeyleri. Burada daha ayrıntılı anlayacaksınız. Şimdi burada Nevil abinin tarlası var mesela. 16-21. Ana çiftlik benim. Başta gelen tarlalar da benim. Aynı şekilde devam ediyoruz. Aynı ekipmanlar falan var. Burası Tolga abinin yeri. Saban, maban herkes de aynı. Biçer döver aynı. 3 ile 4 Ömer'in yeri.
ETS 2 MP admini olan. Burada da Mehmet'in yeri var. 17 numara. Buradaki de Mert'in 13. Biz tekrardan kurduk kaydı. Çünkü ilk defa hani ilk şeyde başlattık. Orada bir sıkıntı çıktı. Ne sıkıntısı dersiniz, hani şimdi para işini aktarıyoruz filan, bir miktar belirleyelim dedik. Herkes kendi şeyini alsın. O zaman da karışıyor iş. Karışmaya başladı yani. Sonra tekrardan kurdum ben. Herkes aynı şeyi alıyor. Aşama aşama gideceğiz yani. Çünkü onların ektikleri şeyleri satınca para bana geliyor. Ayrı hesap olunca ona gidiyor ama tekrar girdiğinde para yok. Öyle bir sıkıntı var yani ortada. Garip yani, şu an çözmeye çalışıyoruz bir şekilde. Önce bir başlayalım dedik böyle normal traktörlerle oynayalım. Ondan sonra yavaş yavaş alacağız şeyleri. Çünkü ben de artık hile yapmayacağım. Burası da Alper'in yeri. Çünkü ben de artık hile yapmayacağım bu makinelerle. Bu ana şey eski traktörle duruyordu. Onu satmadık. Deus filan aldık. Deus daha güçlü olduğundan onunla çalışacağız. Modlar ekledik işte, cheat modları filan ekledik bayağı. Hatta buradan göstereyim ben size. Hani bu tarz modları ekledik. Tarlanın etrafını çevirelim çünkü garaj filan koyuyoruz. Şimdi göreceksiniz, ben traktöre biniyorum. Burası benim tarlam. Burada pek bir şey yok. Hani dün akşam kanola ektim. İlaçladım filan. Tamamen hani şey yürüyor. Herkes kendi tarlasını ekiyor. Herkes kendi şeyine bakıyor. Şuradan bir çıkalım biz bakalım. Nebil abinin tarlaya gidelim mesela şimdi 16-21. Tekrar başlayınca büyük tarlaları pasifleştirdik çünkü küçük traktörler, küçük ekipmanlarla büyük tarlaları işlemek çok zor. Hani alıyorsun ekipmanı falan olmuyor. Saçma oluyor ya. Bir şey kayboluyor ortadan. Keyifli oynanmıyor. O yüzden sıfırdan başladık böyle daha iyi olacak. Mesela Nebil abi dikmiş çitleri. Çitler aslında hani pek gerek yok ama deniyoruz şu an işte, deniyoruz. Bütün modları deniyoruz nasıl olacak diye. Ev modları falan da var mesela. Yani deniyoruz şu an. Bir çiftlik havası yaratacağız yani kasabada herkesin çiftliği olacak. Haritanın her yerinde bir şeyler dönecek. Kalabalık olacak. O orada kendi çiftliğiyle uğraşacak falan. Yani bu şekilde bir şey düşündüm. İyi de oldu yani şu an. Öyle diğer oyunlarda olduğu gibi hani sonradan vazgeçip falan vazgeçme olayı olmadı. Şu an ne garaj falan dikiyoruz işte şeye başlangıçta. Onlarda zaten araç satın alma şey var ayrı hesap olduğundan. Alıyorlar, koyuyorlar. Güzel oluyor böyle. Ev falan da koyuyoruz. Yani çitler onun için zaten etrafını çevirmek için, yoksa tarlanın bir şey yok. Otomatik pilot şey de var. Bak bir taraftan biçiyor, bir taraftan da şey yapıyor. Hani böyle bir şey düşündük.
Ben hiç traktörle gezmeyeyim ya. Direkt onların araçlarına gideyim. Bu Nebil abi, tamam. Burası kimin? Yani burası Ömer'in çiftliği. İki tane şey koydu, çit koydu oralar böyle. Barınaklar, araç garajı falan. Bu 3 ve 4 numaralı tarla. Orada mesela otopilotta ben geldiğim için devam ediyor otopilot. Tarlayı ne yapıyor? Sürüyor. Aynen, tarlayı sürüyor burada. Otopilotta. Yani şu an haritada bir şey var yani, görüyorsunuz. Bir hareketlilik var. Hani buna otopilot bile olsa. Dün akşam mesela bayağı oynadık, konuştuk. İşte böyle videoları çekeceğiz. Onlarla konuşurken çiftlikte güzel oluyor yani. Şimdi bize katılmak için ne yapacaksınız? Yani yaşça büyük alıyoruz. Şu an herkesin yaşı büyük. Yani bak mesela burası havada kalmış ama bunlar düzelir. Pek de sorun değil ya. Çünkü harita biraz bazı yerlerde dengesizlik var. Şey oluyor yani. Yani bize katılacaksınız, forumda modlar var. Şifre falan veriyoruz. Ama işte mesele şu, kimse kimsenin tarlasına karışmayacak. Kimsenin traktörünü almayacak. O kadar sert değil ama burada bir şey var, hani saygı var. Herkes bir şey alırken izin istiyor filan. Şu an şöyle, burası Tolga abinin yeri mesela. Kendi ekiyor işte, otopilota veriyor. Otopilot yaparken oradan biçiyor filan. 34 numarada işte Alper'in yeri. Hani bu şekilde bir sistem başlattık. Ama nasıl olacak? 17'de Mehmet'in yeri. Hani buraya paletler de yerleştireceğiz. Tohum, yakıttır, makıttır. Buraları büyüyecek, genişleyecek, güzel olacak. Yani katılmak için yaş şartımız var. Bir de bildiğimiz oyuncuları alıyoruz. Hani öyle bilmediğimiz kişileri almak problem yaratır. Sonra önüne geçemeyiz. Herkesin keyif alması için hani eşit bir şekilde olması gerekiyor. Böyle gideceğiz. Bu videoyu ben hani giriş yapalım diye çektim. Bir de mikrofon geldi yani daha rahat çekebiliyorum biliyorsunuz artık. Yani bundan sonra Farming Simulator 15'in sunucusu hep açık olacak. Şu an 15 gün falan var galiba bitmesine ama tekrar uzatacağım ben. 10 kişilik standart özellikleri var. Mod yükleyince kasma ihtimali var. Hani işte gerek olmayan modları kaldırıyoruz zaten. Eğer işte bir süre sonra şey olmazsa yükselteceğiz. Ama şu an aynı anda 10 kişi online olmuyor mesela. Çünkü herkesin giriş saati farklı. Şimdi mesela ben çıkacağım, Ömer gelecek, takılır, kendi şeyini yapar, oynar. Nebil abi gelir. Onlar ikisi takılır. Sonra o çıkar, Mehmet ben gelirim falan. Bu şekilde bir sistem var. 7/24 açık sunucu. Kaydediliyor her şey.
Modlar eklenince direkt Google Drive klasörüne geliyor. Oradan herkes indiriyor tarihine göre. Böyle bir şey düşündük. Yani siz de böyle bir sunucu açmak istiyorsunuz. Zaten tek çareniz yani Nitrado'dan sunucu almak. Bu sistemi uygulayabilirsiniz. Yok öyle bir özentidir vesaire bir söz konusu değil. Herkes daha iyi bir şekilde hani bir sistem kuralım da millet keyif alsın diye böyle bir şey başlattık. Siz de kendi sunucunuzu alın. 5 kişilik, 6 kişilik, 10 kişilik kurun. Forumda hani eğer şey yapacaksanız bize katılın şey olarak. Aynı konudan devam edelim. 2-3 tane sunucu olsun mesela. Orada çiftliklerinizi yönetin. Arada gelelim o sunucuya şey yapmaya. Ziyarete falan. Hani bu şekilde şeyler olabilir. Açık dünya bir oyun bu. Bir sürü mod var, bir sürü şey var. Hani sınırsız, sınırsız, sınırsız yani anlatamam size o kadar. Zaten biliyorsunuz. Şimdi aramızda mod yapanlar da var. Onlar da birkaç şey yapacağız. Yani tabela mabela yapacağız böyle şeyler, çiftliğin girişine falan. Ömer'in çiftliğidir, Nebil'in çiftliğidir falan. O tarz şeyler yapacağız. Çit falan ayarlıyoruz işte modlarını. Böyle şeyler düşündük. Görüşmek üzere diyelim. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşçakalın.